Selamünaleyküm arkadaşlar. En doğal, en organik YouTube kanallarından birisi olan Keçikolik 07 YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyiyiz arkadaşlar. Dostlar sizi böyle yağmurlu bir günden selamlayalım. İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar oğlak gütmeye devam ediyoruz. Bugün maşallah sabahtan beridir bayağı güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Her şeyin tabii ki vakti, kış kışlığını gösterecek, yaz yazlığını gösterecek, bahar baharlığını, Rabbimin verdiğini hepsini, her şeye şükürler olsun dostlar. Şikayetçi değiliz. Gördüğünüz gibi maşallah böyle hava serin olduğu zaman da oğlaklar güzel yayılıyor. Hayvanlar güzel yayılıyor. Arkadaşlar bugün sizlere hiç bugüne kadar bayağı bir video attım. Yani sayısını bilmiyorum ama bugüne kadar hiç bahsetmediğim bu konuda kendimden bahsedeceğim arkadaşlar. İşte bugüne kadar ne yaptım, okul durumum, tahsil durumum ne, sizlere onlarla paylaşacağım. Çünkü bazen bazı takipçilerimiz bizi bayağı bir yerden izleyenler var, uzak yerlerden izleyenler var. İşte tahsil durumumu falan soruyorlar. İşte ne yaptın, ne ettin, okudun mu, okumadın mı falan diye. Onları soruyorlar arkadaşlar. O konu hakkında inşallah sizlere bilgi vereceğim. Yağmur da biraz şöyle sıkıştırmaya başladı. Videomuza devam edeceğiz fakat şöyle yağmur biraz şey olsun arkadaşlar.
gevşesin. Daha sonra videomuza devam edeceğiz. Bu arada oğlaklarımız da şöyle yayılıyorlar. Biraz önce şöyle yukarıdaydım, hemen şurada. Ormanların içinde. Bayağı böyle ormanı yiyip ota güzel sarıyorlar arkadaşlar. Biraz böyle çöpleniyorlar. Biz tabiri caizse çöplenmek diyelim. Çöplendiği zaman işte ormana çıkardığın zaman şu hemen ormana güzel sarıp güzel yayılıyorlar arkadaşlar. Şöyle oğlaklarımız yayıla dursun. Biraz da yağmur gevşesin arkadaşlar. Hemen videomuza devam edelim, Allah kısmet ederse. Evet arkadaşlar, videoyu kapattıktan sonra bayağı bir yağmur yağdı. Hemen şu yukarılarda biraz daha güdüp geldim oğlakları. Şimdi aşağı doğru, eve doğru dönüş yaptık arkadaşlar. Dostlar, kendimden bahsedeceğimi söylemiştim. Arkadaşlar 1986 yılında Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nde, yani Gümüşdamla Mahallesi'nde derken bizim köyümüze yakın bir tane kasaba var. Cevizli kasabası. Orada dünyaya geldim. 1986 18 Mayıs'ta arkadaşlar. Dostlar, ilköğretim okulunu köyümüzde okudum 5. sınıfa kadar. Köyümüzde okudum. Daha sonra okulumuz kapandı. İşte öğrenci azlığından dolayı. Daha sonra ortaokul arkadaşlar Cevizli'de bitirdim. Tamamen bizim köyümüze yakın kasaba. Cevizli'de bitirdim arkadaşlar. 3 yıl orada devam ettim. Oradan da sıra liseye geldi arkadaşlar. Daha sonra İstanbul'da ablamın yanında devam ettim liseye. Orada Maltepe Anadolu Lisesi'ni, Maltepe yani düz liseydi o zaman. Bölüm bölümdü. Şimdiki sistem ne bilmiyorum. Düz lisede, Maltepe Lisesi'nde bitirdim arkadaşlar. Daha sonra dershaneye gittim. İşte üniversite sınavlarına hazırlandık falan derken istediğim bölümü tutturamadım. <laughs> Tabii ki herkesin belki başına gelebilir. İstediğim bölümü tutturamadım arkadaşlar. Coğrafya bölümü istiyordum. Çok istiyordum gerçekten. Çok da seviyordum o bölümü. Tutturamadım. Daha sonra yani çoğu öğrencinin yaptığını yaptım. İşte puanımdan daha düşük bir not seviyesinde olan bir bölümü yazdım. Isparta Eğirdir Su Ürünleri Meslek Yüksekokulu tuttu arkadaşlar. 2 yıl orada su ürünlerini bitirdim.
2 yıllık. Daha sonra tekrar açıktan işletmeyi bitirdim. 4 yıla tamamladım dostlar. Yani 2 tane üniversite diplomamız var. Allah'a şükürler olsun. Arkadaşlar şimdi 2 tane diplomam var da yani niye bu işi yapıyorsun diyenler de olabilir. Tamamen bu tercih meselesi dostlar. Yani bu benim tercihimdi. Köyde kalmak benim tercihimdi. Orayı da bitirdim. Daha sonra arkadaşlar işte bu arada benim yine hayvanlarım vardı. Keçilerim, davarlarım vardı. Askere gitme vakti geldi. Askere gitme vakti geldiğinde benim keçilerimi satmak zorunda kaldım. O arada işte annem de rahmetli oldu. Annem rahmetli olduktan sonra hayvanları sattım. Askere gittim. Bu arada arkadaşlar tabii ki askerden önce nişanlanmıştım. Şimdiki eşimle nişanlandım. Daha sonra askere gittim. Tekirdağ, Çerkezköy'de askerliğimi yaptım. Askerden geldim. Evlendim. Allah'a şükürler olsun bir tane oğlum oldu. Yunus Emre'yi herkes biliyor, tanıyor. Yani bizi takip eden arkadaşlar. Herkes biliyor Yunus Emre'yi. Bir tane evladım oldu. Allah bahtını açık etsin cümlemizin evladını inşallah arkadaşlar. Daha sonra işte biraz hayvanlarımız var arkadaşlar. Kayınpederin yanında duruyor hayvanlar. İşte ona yardım ediyoruz. İşte bağdır, bahçedir derken çarkımız Allah'a şükürler olsun dönüyor dostlar. Yani bilmiyorum arkadaşlar, iyi mi yaptım, kötü mü yaptım onu da bilmiyorum. Böyle hani köyü tercih edip yani illaki her insan böyle şehirde yaşayacak diye bir şey var gibi insanlarda öyle bir algı oluşmuş ama ben öyle düşünmüyorum. Allah'a şükürler olsun mutluyum. Gayet halimden de memnunum. Kimseye, önemli olan kimseye muhtaç olmamak. Yani elimizden geldiği kadar da her işi yapmaya çalışıyorum. Yani ben hiç işkillenmiyorum. Her işi yapıyorum arkadaşlar. Elimden gelen bütün işleri yaparım. Sadece yapamadığıma bir şey diyemem. Hayvanları çok seviyorum. Benim küçük yaştan beridir arkadaşlar böyle özellikle keçilere böyle büyük bir ilgim var. Hala da yani kaybolmuş değil. Sanırım ölene kadar bu böyle gidecek arkadaşlar. Hayat hikayem bundan ibaret dostlar. Bilmiyorum böyle.
Evet arkadaşlar, oğlak güderken çok güzel bir yağmura yakalandık. Bakın yağmur nasıl yağıyor, şöyle göstereyim. Bir anda yakalandık. Oğlaklarla birlikte arkadaşlar. Şöyle taşın gördüğünüz gibi bir tane kovuğu var arkadaşlar. Taşın kovuğuna böyle oğlaklarla birlikte sığındık arkadaşlar. Yağmur acayip bir şekilde yağıyor. Şöyle oğlaklarla birlikte buraya sığınmaya çalışıyoruz. Ben de onlardan kendime yer açtım. Tabii ki onlara da şey yapmıyorum. Onlar da yanımda duruyorlar arkadaşlar. Yağmur sabahtan beri, yani 2 gündür arkadaşlar bayağı bir sıkıştı. Arkadaşlar kimisi oralarda yayılıyorlar. Kimisi de böyle taşın şeyinde yağmurdan beklemeyi tercih ediyor. Yağmurun durmasını tercih ediyor dostlar. Bakalım yağmur dinsin. Tekrar hayvanları otlatmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Dostlar bir süredir de video atmadım. Yani fırsat olmadı işten güçten. Arkadaşlar ben dün talihsiz bir kaza yaşadım. Elimde bir değnek vardı dostlar. Ceviz ağacı vardı bir tane. Ondan birkaç tane ceviz düşürüp yemek amacındaydım. Ama <laughs> her şey düşündüğüm gibi olmadı. Şu değneği dostlar ceviz ağacına böyle hemen fırlattığımda bana geriye döndü ve böyle kaşımın ortasına çakıldı. Bir şey de hissetmemiştim. Sonra yere eğildiğimde burnumdan kan gelmeye başladı. Böyle kan akmış falan. Daha sonra arkadaşlar hemen sağlık ocağına gittik. Oradan işte hastaneye yolladılar. Buraya 2-3 tane dikişimiz var. Allah'a şükürler olsun gözüme falan gelmedi. Bakın oğlaklar da gitti. Hem anlatayım hemen devam edelim dostlar. Allah'a şükür gözüme gelmedi. Küçük bir kaza atlattık. Allah kimsenin başına vermesin dostlar. Hava biraz sakinleşti arkadaşlar. Bakın oğlaklar da hemen oralara doğru dağılmaya başladılar. Akşam üzeri karınlarını doyurduktan sonra inşallah eve devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oğlaklarımızın karnını doyurduk. Zaten akşam da oldu. Şimdi eve doğru dönüş yapacağız. Eve doğru dönüş arkadaşlar, hayvanları eve gittiğimizde çekmek isterdim ama ben eve varana kadar hava kararıyor arkadaşlar. Karanlık oluyor. O yüzden görüntü alamadığım için bu imkansız biraz. Şimdi böyle hava ışıkken, biraz daha aydınlıkken videomuzu kapatalım dostlar. Arkadaşlar bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Yeni bir videoda görüşmek üzere dostlar. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.